Atam kemik suyuna çorbayı pek sever. Şimdi kazana atarsak sahura ancak yetişir.
Allah'ım.
Bu böyle olmaz Gonca. Biz yetişemeyiz sahura.
Yok. Bizim kuvvete ihtiyacımız var.
Biz burada çalışıp didiniriz. Şehzadeler ateş başında iyileşir.
Alaaddin Bey.
Hı.
Alaaddin. Kardeşim, yandın sen. Bey dedi.
Duydum abi, duydum.
İşittin.
Ama hele bak.
Orhan Bey,
Evet Hatun.
pek yorgunsunuz herhalde.
Yo. Hayır olsun hatunum.
He? Ne dayı çağırdınız bize?
Biz sizinle cenge gideriz değil mi?
He?
E'si, o vakit siz de biz aş ederken bize yardım edeceksiniz.
Hı hı.
Nasıl? Şimdi biz mi aş edeceğiz ha?
<laughs> Goncam etme. Olur mu öyle şey?
Olur, olur. Pek güzel olur.
Bu işler böyledir. Er meydanında 40 tane yiğide söz geçirirsiniz ama elin kızlarına lafınızı geçiremezsiniz.
Fatma!
Haydi. Haydi aş nasıl ederimmiş gösterelim şuna. Haydi.
Kolay gelsin.
He.
Kolay gelsin.
Gösterelim abi. Gösterelim ama vallahi Alpların dilinden kurtulamayacağız.
Ağabey,
Ha.
hiçbir şey olmaz. Vaktinde atam da bize aş etmez miydi? Hem ben sizin hamur yoğurduğunuz günleri hatırlarım.
Bacım. Şaka eder o. Haydi. Aha.
Ya Allah!
Haydi.